Bu soruda Kadir, Volkan ve Mehmet P noktasından R noktasına aynı anda harekete başlayarak aynı anda hareketlerini bitirmişler ve R noktasına ulaşmışlar. Buna göre diyor Kadir, Mehmet ve Volkan'a ait niceliklerden hangisinin büyüklüğü birbirine eşittir demiş. Şimdi yer değiştirme demek son konumla ilk konum arasındaki en kısa mesafe demektir. Buradaki 3 kişi farklı yollardan gitse bile sonuç itibariyle yer değiştirdikleri mesafeler birbirlerine eşit olacaktır. Dolayısıyla doğrudur. Alınan yollar ise Kadir'in aldığı yol dikkat ederseniz daha fazla. Mesela Volkan'a göre daha fazla. Dolayısıyla eşitlik yoktur. Buna eksi koyalım. Sürat meselesine gelecek olursak, sürat alınan yolun süre oranıdır. Burada Kadir'in aldığı yol Volkan'a göre daha fazla olduğuna göre süratleri eşit değildir. Ortalama hız meselesine gelince ortalama hız da yer değiştirmenin geçen süre oranıdır. Burada yer değiştirmenin eşit olduğunu söylemiştik. Süreler de eşit olduğunu yukarıdaki yazıdan öğrenmiştik. Dolayısıyla bunlar doğrudur. Cevabımız 1 ve 4 yani A seçeneğidir. Arkadaşlar doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiğini vermiş. Buna göre araçla ilgili hangi yargı doğrudur diye sormuş. Öncüllerimize bakacak olursak K ve N bölgelerinde aynı yönde hareket etmiştir diyor. Şimdi konum zaman grafikleri sayı ekseni gibidir. Yani x ekseninden aşağı doğru inişler eksi yönde gidişlerdir. Eksen üzerindeki yukarıya doğru gidişler artı yönde gidişlerdir. Yani şu anda K bölgesine bakacak olursak burası eksi yönde gidiştir. L bölgesi artı yönde gidiştir. M bölgesi eksi yönde gidiştir. N bölgesi eksi yönde gidiştir. Buna göre K ve N bölgelerinde aynı yönde hareket etmiş dediği zaman doğru oluyor. Çünkü her ikisi de eksi. 2. L ve M bölgelerinde hızları eşittir demiş. L ve M bölgelerine bakacak olursak arkadaşlar buradaki eğimler bizi ilgilendiriyor. Fakat dikkat ederseniz birisi artı yönde birisi eksi yönde gidiyor. Dolayısıyla vektörel olarak hız vektörlerinin yönleri ters olduğundan dolayı hızlarının eşit olduğunu söyleyemiyoruz. Yani yanlıştır. Üçüncü öncülde K ve M bölgelerinde yavaşlamaktadır diyor. Konum zaman grafiğinde yavaşlama ve hızlanma grafikleri eğrisel olur. Yani eğimin değişmesi söz konusudur. Fakat bu grafiğin hiçbir yerinde böyle bir eğrisellik söz konusu değildir. Dolayısıyla ne hızlanma ne de yavaşlama söz konusudur. Öyleyse arkadaşlar bu durumda cevabımız A şıkkıdır.
Doğrusal bir yolda sabit ivme ile hareket eden aracın hızının zamana göre değişimini veren bir tablo verilmiş. Buna göre hangi yargı doğrudur? Sabit ivme ile hareket ettiği zaman arkadaşlar bu cisim hızlanan ya da yavaşlayan bir hareket yapacaktır. Burada düzgün doğrusal hareket yapmıştır dediğine göre bu yanlıştır. 0-6 saniye arasındaki ivmesi 2'dir demiş. Şimdi bunu bulabilmek için zaman aralığına bir bakalım. Mesela şu aralık 2 saniye. Burada ne kadar hız değiştirdi? 1'den 5'e kadar 4 metre bölü saniyelik hız değiştirdi. İvme eşittir hız değişimi bölü geçen süre olduğuna göre 4 hız değişimimiz, 2 de süremiz var. Dolayısıyla ivmemiz 2 metre bölü saniye karedir. Yani bu doğrudur. 0-3 saniye arasındaki hız değişimi 6'dır diyor. Hız değişimi ivme sayesinde gerçekleşiyor. Hız değişimi eşittir A çarpı T'den. İvmemiz 2 idi. Süreyi 3 saniye olarak vermiş. Öyleyse hız değişimimiz 6 metre bölü saniyedir. Yani doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Evet, burada K ve L oyuncak arabaları var. Bunlar aynı doğrultuda aynı anda sabit hız büyüklüğünde geçerek farklı anlarda duvara çarpmışlar. Buna göre oyuncakların duvara çarpana kadar geçen sürede hangi büyüklüğü eşittir diyor. Öncelikle ortalama hızları eşit değildir. Çünkü aynı anda yola çıkmalarına rağmen birisi daha önce buraya varmış. Dolayısıyla süre olarak daha kısa sürede vardığından dolayı ortalama hız eşit değildir. Aynı zamanda sürat de tabii ki eşit değildir. Çünkü sonuç itibariyle alınan yol da aynı olup süre yine farklı. Dolayısıyla sürati de eşit diyemeyiz. Alınan yol miktarına bakacak olursak, evet, alınan yollar aynı. Çünkü aynı doğrultudan aynı anda geçerek şekildeki gibi bu yolları almışlar. Dolayısıyla alınan yollar eşit. Cevabımız A seçeneği. Düz bir yolda hareket eden X, Y, Z araçlarının grafiği verilmiş. Buna göre ortalama hız büyüklükleri arasından hangisi doğrudur diye sorulmuş. Ortalama hız yer değiştirmenin süreye oranıdır. Delta x bölü delta t. Şimdi buradaki yer değiştirmeleri bulmamız gerekiyor. X'ten başlayacak olursak şurası 4V uzunluk, şurası 4T uzunluk. Üçgenin alanından x'in yer değiştirmesi 4 kere 4 16, 2'ye böl 8, 8 birim. Y'ninkine bakacak olursak arkadaşlar, Y'ninkini şuradan bulsak olur gibi şu uzaklıkların karelerini her birisine x dersek 4x burada, 5 burada, bir de yarım yarım x'ler var, toplam 6.
Z'ninkine bakalım. Z'ninkinin direkt alanını hesaplamak daha kolay. 3V çarpı 4T'den yer değiştirmesi 12. Bunların süreleri de aynı. Yani 4T olduğuna göre Z'nin hız büyüklüğü yani ortalama hızı diğerlerinden daha büyüktür. Öyleyse şu ve birinci seçenek doğrudur. İkinci seçenekte eşitlik var. Burada hiçbirisinin hızı eşit değil. Ortalama hızı. Bu yanlıştır. Cevap 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Evet, K ve L araçlarının hız zaman grafikleri var. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar. 0T zaman aralığında aynı yönde hareket etmişlerdir diyor. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üstündekiler ileriye giden araçlardır. Altındakiler geriye gittikleri zaman dilimini gösterir. 0T zaman aralığında her ikisindeki grafikte zaman ekseninin üst tarafında oldukları için ikisi de pozitif yönde ve aynı yönde gitmişlerdir. Yani doğrudur. 0T zaman aralığında ivmeleri eşittir diyor. Evet, ivme hız zaman grafiğinde eğimdir. K ve L araçlarının eğimleri hareketleri boyunca aynı kalmaktadır ve negatif bir eğimleri vardır. Dolayısıyla ivmeler eşittir diyebiliriz. 0T zaman aralığında K, L'nin önündedir diyor. Şimdi bunlar aynı yerden harekete başlamışlar ve dikkat ederseniz K'nin aldığı yol L'ye göre daha fazladır. Bu durumda arkadaşlar K, L'nin önünde olacaktır. Yani doğrudur. T2T zaman aralığında zıt yönde hareket etmişlerdir diyor. Evet, az önce de söyledik. Zaman ekseninin üstündekiler ileri gidenlerdir. Altındakiler geri gidenlerdir. Dolayısıyla bu aralıkta zıt yönde hareket etmişler. Yani doğru. T2T zaman aralığında K ve L yavaşlayan hareketler yapmıştır. Arkadaşlar T2T zaman aralığında L aracımız sıfır hızdan eksi V hızına doğru hızlandığı için bu yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir.
Düşey kesiti verilen sürtünmesiz kayak pistinin A noktasından kendini serbest bırakılan bir kayakçı BCD noktalarından geçerek pistin E noktasına ulaşıyor. Buna göre kayakçının yaptığı hareketle ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi kayakçı öncelikle kendisini serbest bırakmış. Serbest bıraktığına göre ilk enerjisi, kinetik enerjisi yok demektir. Aşağı doğru gittikçe ne yapacak? Hızlanacak. Yani mesela A'dan B'ye doğru giderken hızını arttırması gerekiyor. Bir enerji dönüşümü söz konusu. O nedenle buna artı koyuyorum. Daha sonra C ve D kısmına geldiğinde burada yatay bir yolda gidiyor. Yatay yolda gittiği zaman hızlanma ya da yavaşlama gerçekleşmez. Çünkü bunu çeken kuvvet yok. O nedenle düzgün doğrusal hareket yapar. Yani sabit hız hareket yapar. O sebepten dolayı da ikinci ifade doğru.
B noktasına geçerken sürati E noktasındakine eşittir demiş. Şimdi bakın burada biraz enerji olayına geleceğiz tekrar. Kinetik enerjiden, daha doğrusu potansiyel enerjisinden bir miktarını kinetik enerjiye dönüştürmüştü B'ye gelene kadar ve şu kadar potansiyel enerjisi kaldı. E noktasına geldiğimizde de yine aynı miktarda potansiyel enerjisi kaldıysa her iki noktada da kinetik enerjileri birbirlerine eşittir. Çünkü toplam mekanik enerjide herhangi bir değişiklik söz konusu değil. O nedenle üçüncü ifadeye de ben doğru diyorum. Demek ki arkadaşlar cevabımız E seçeneği olacak. Maket bir ray ve oyuncak tren ile hazırlanmış şekildeki düzenekte tren K noktasından V büyüklüğündeki hızla geçip bir süre sonra L noktasına ulaşıyor. Yapılan bu deney ile ilgili ölçümler yapılmış. Birinci ölçüm KL yolunun uzunluğu 40 cm olarak ölçülmüş. Şimdi KL yolunun uzunluğu derken şuradan başlıyor şöyle. Böyle biraz kıvrılıyor. Sonuç itibariyle yolun uzunluğu 40 cm olabilir tabii ki. İkinci ölçüm trenin KL noktaları arasını alma süresi 4 saniyedir diyor. Yani süreyi vermiş oluyor. Buna göre bu bilgiler kullanılarak hangi nicelik hesaplanabilir diyor. Arkadaşlar burada bir alınan yol var bakın. Alınan yol, bir de geçen süre var değil mi? Peki alınan yolun geçen süreye oranı neydi? Sürat. Şu anda sürat hesaplanmış ya da ortalama sürat hesaplanmış. Hızının, yani süratin değişip değişmediğini bilmediğimizden dolayı ortalama dememiz gerekir. O nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Peki bunun ortalama hızdan farkı nedir diye de aklımıza gelebilir. Şimdi ortalama hız olması için arkadaşlar yer değiştirmenin hesaplanması lazım. Yer değiştirme de burayla burası arasındaki en kısa mesafedir. Fakat bize bu verilmemiş. Sadece yol verilmiş. O nedenle cevap ortalama hız olmayacaktır. Yani cevabımız C seçeneği.